Merhaba sevgili dostlar. Bugün çiftler arasındaki kayınvalide sorunu nasıl aşılır? Sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Çiftler arasındaki kayınvalide ve genel olarak aile problemleri evliliklerde sıkça karşılaşılan ve dikkatli yönetilmediği takdirde ilişkiye zarar verebilen durumlardır. Bu tür sorunları aşmak için bazı stratejik planlar yapmak etkili olabilir. Örneğin en önemli kavramlardan bir tanesi sınırları belirlemek. Her iki taraf için de geçerlidir bu. Hem erkek hem kadın için sınırları belirlemek çok önemlidir. Çift olarak kendi sınırlarınızı net bir şekilde çizmeniz çok önemlidir. Özellikle evliliğinize dışarıdan müdahaleleri engelleyebilmek için bu. Özel kararları birlikte almak çok önemlidir. Kayınvalide veya aile büyüklerinin sizin onayınız olmadan ilişkinize yön vermesine asla izin vermemelisiniz çift olarak. İletişimi güçlendirmek başka önemli bir madde. Bu eşinizle açık, net, saygılı ve yargılamadan bir iletişim kurmak gerekir. Her iki taraf için de geçerli bu. Hem erkek hem kadın için geçerli. Örneğin kayınvalidenizle yaşadığınız sorunu açıkça paylaşabilirsiniz. Ama bunu paylaşırken eşinizin savunmaya geçmesini engelleyecek bir dil kullanın lütfen. Bu dil örneğin senin annenin yüzünden değil de ben bu durumda kendimi kötü hissettim şeklinde aktarırsanız partnerinize bu daha etkili, daha karşı tarafı üzmeyecek ve saygılı bir davranış biçimi olur. Eş desteği şart. Kesinlikle şart her iki taraf için de. Eşinizin size destek vermesi sorunun çözümünde anahtardır. Ancak bu destek ailesini kötülemesi değil, sizi anladığını hissettirmesi şeklinde olmalıdır. Yani mantıken her iki tarafı da kötülememek daha anlamlı ve saygılı olur. Gerekirse kendi ailesiyle sınırları konuşarak koyması gerekir her iki tarafında. Empati ve saygı her iki tarafın içinde bu çok önemli bir nokta. Kayınvalide ile empati kurmak da işe yarayabilir. Örneğin onun niyetini, yaşını, kuşak farkını göz önünde bulundurarak davranmak gerekir. Gerektiğinde nazik